Here again. Look out the window and wish that there was a way out of here. Day's almost gone and it feels like I'm falling over again. Nothing's the same anymore, I don't think it will ever be. I'm falling in.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Rust'ta Aloneintokyo'nun kullanmış olduğu base'in yapımını göstereceğim. Zaten birinci base'ini şu an kullanmıyor. V iki olarak tasarlamış olduğu sizlere base'in yapımını göstereceğim. Ee, etap etap ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ancak starter'ı her zaman kendisinin kullandığı şekilde atacağım. Ee, onu sizler artık <laughs> kendinize göre tasarlarsanız sizin için daha iyi olur. Ee, üçüncü kattan bir giriş veriyor kendisi. Ona göre sizler de tasarımı uygularsınız. İlk olarak üçgen bir zeminde başlıyorum. Şöyle bir yerden ikinci kademe yükseklikte bir üçgende başlıyorum arkadaşlar. Zaten iyi bakıyorum. Evet, doğru. Sonra bunu otomatik olarak beşgene çeviriyoruz. Şöyle.
iki, dört, altı gene pardon. Sonrasında arkadaşlar olduğu gibi burayı kapatıyorum. Şimdi mesela siz starter olarak kullanacağınız zaman burayı bir ezik tahta olarak başlayabilirsiniz. Ama ben direkt kendisinin starter olarak başladığı şekilde başlayacağım. Çünkü e, kafanız karışmasın. E, şuraya bir T C M atıyorum arkadaşlar. Şöyle yarım duvar, üçgen, şunu kırıyorum. T C'mi şöyle koyuyorum. Sonrasında şurası boş kalacak şekilde ayarlıyorum. Buraya bir yarım duvar, zemin, buraya bir sandıklarım gelecek arkadaşlar. Şöyle ben dizayna girmeyeceğim bu arada, bilginiz olsun. Sadece kaba taslak göstereceğim. Sizler videonun girişinde dizaynı gördünüz. O şekilde kullanabilirsiniz. E, burayı bu şekilde kapatıyorum. Burayı da aynı şekilde arkadaşlar e, küçük bir sandık odası olarak kullanabilirsiniz. Kendisi de zaten bu şekilde kullanıyor. Buraya da tekrar bir garaj door atıyorum. Üst kata çıkış için kendisi şuradan bir, buradan üst kata şöyle şunu kaldıralım bir tanesini de rahatça. Evet. Buradan üst kata çıkış yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar burayı da olduğu gibi dönüyoruz. Burayı kapatıyoruz. Yarım duvar, üstünü kırıyoruz. Buradan üst kata bir çıkış veriyorum. Şuradan arkadaşlar burayı olduğu gibi kapatıyorum. Buradan da bir kat yukarı çıktığım zaman aynı işlemi bir daha yapıyorum. Şurasını kapatıyorum. Buraya bir perçen şey gelecek. Çerçeve. Son arkadaşlar görmüş olduğum gibi şu an base'imiz üç katlı oldu. Ee, üç katlı oldu. Buradan bu şekilde kapatıyoruz. Şurası pardon nereydi ora? Ee, şuradan evet. Şurası arkadaşlar üçgen şey olacak. Üst kata bir çıkış yeri veriyoruz şuradan. Bunu koyalım. Sonrasında buraya zaten direkt olarak metal kapımızı atıyoruz. Bu şekilde kendisi başlıyor. Sonrasında buraya bir üçgen, buraya bir üçgen, buraya bir üçgen. Bu şekilde her üç tarafa da bir üçgen koyuyor. Çıkış yerine şuraya arkadaşlar bir adet yer koyuyorsunuz. Sonrasında normal merdiven arkadaşlar. Kendisi pardon. Evet. Sonrasında ahşap merdiveni koyup buradan base'ine zaten kendisi giriş yapıyor. Şimdi buraya kadar birazcık evet starter'ı birazcık sizi zorlamış olabilir, sizi yormuş olabilir. Evet haklısınız ancak direkt kendisi videolarda da bu şekilde bir starter'la başlıyor. Starter'dan kastım şöyle: ikiye bir bir normal bir base atıyor. Bu base'i çıkartabilecek malzemeyi kastıktan sonra direkt bu şekilde base atıyor. O yüzden ben size direkt o şekilde gösteriyorum. Ve buralar olduğu gibi dönüyoruz.
Bakın çıkış yerimiz, her şeyimizi ayarladık. Şimdi bundan sonra yapmanız gereken şeyleri göstereceğim. Buradaki sistem ise arkadaşlar basit. Duvar çerçevesi bir, iki, üç, duvar çerçevesi bir, iki, üç, duvar çerçevesi bir, iki, üç. Yani toplamda üç adet giriş mevcut. Şimdi arkadaşlar burada yapmanız gereken bunları direkt üst kısmı uzatıyorsunuz. Direkt şu kapı ve kapının sağındaki yerleri. Sonra buralara yarım duvar. Sonra üstüne alçak duvar. Yarım duvar. Alçak duvar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar burayı kapatıyoruz. Şu çıkış yerimiz. Kapatıyoruz buraları. Burası boş kalacak. Buradan da bir üst kata bir çıkış yeri olacak. Burayı kapatıyorum. Burada, burayı da kapatmıyorum. Buradan da üst kata bir çıkış yerim olacak. Pardon, şöyle, evet. Tam olarak bu şekilde arkadaşlar. Pardon, şurayı kırıyorum. Şurayı kapatıyorum. Toplamda üç adet bölgeden şöyle göstereyim. Çıkış yerim olacak. Sonrasında buraya geliyorum. Üçgeni koyuyorum. Buraya da bir, iki, üçgen, bir, iki, üçgen. Sonrasında arkadaşlar toplam üç yerden şimdi çıkışları nasıl vereceğiz? Şimdi buraya geliyorsunuz. Hepsinin bu arada aynı. Hiçbir farkı yok. Kafanız karışmasın. Duvar, duvar, kapı girişi, kapı girişi. Yarım duvar, üçgen zemin, duvar çerçevesi. Buraları arkadaşlar şöyle kapatalım. Garaj duvarımızı atalım. Sonrasında buradan buraya geliyorsunuz. Tekrar duvar, duvar, duvar. Buraları kapatıyorum. Buraya arkadaşlar üst kata buradan bir adet şöyle merdiven veriyorum. Burası okey. Bu tarafa geliyorum. Aynı işlemi burada da yapıyorum. Kapı, kapı, şöyle. Buraları kapatıyorum. Buradan yukarı giriş veriyorum. Buraya geliyorum. Aynı işlemi tekrar burada da yapıyorum. Alt kata inip buradan merdiveni veriyorum. Şu an üst kata toplam üç adet çıkış yerimiz mevcut. Sonrasında arkadaşlar buradan içeri girdiğiniz zaman bakın burada her şeyimiz hazır. Şimdi buraya geliyorsunuz. Tam olarak şuraya arkadaşlar, yani şu üçgenin buraya kapı girişi, şöyle kapı girişi. Bu tarafa geliyorum. Aynen buraya Kapı girişi şöyle çevirelim. Devam ediyorum. Buraya da kapı girişi, kapı girişi, şöyle yönlerini değiştirmeyi unutmayın. Sonrasında arkadaşlar tabii bunları üst kata kadar uzatıyorsunuz. Şöyle. Pardon, bura değil. Şuraydı, evet. Buraları üst kata kadar uzatıyorsunuz. İçeri kısmını da ayarladık. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken şey şu. Buraya geliyorsunuz. Buradan üst kata çıkış verdiğiniz için şuraya bir yarım duvar. Üstüne bir pencere. Buraya bir duvar çerçevesi. Pencere, pencere, pencere. Buraya geliyorum. Burayı da olduğu gibi kapatıyorum. Pencere, yarım duvar, pencere, duvar çerçevesi. Devam ediyorum. Pencere, yarım duvar, pencere, duvar çerçevesi. Bakın hepsi birbirine eşit ve denk şekilde arkadaşlar. Boş kalan yerlere ne olacak? Kapı, pardon. Şöyle duvar çerçevesi koyuyoruz. Buralara, buralara, buralara ve buralara. Görmüş olduğunuz gibi şu an bu şekilde hazırladık. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Hemen onu da söyleyeceğim. Sonra arkadaşlar buraya geliyorum. Bakın yaptığım yerlere tekrardan geliyorum. Yarım duvar, üçgen zemin, altını kırıyorum. Duvar, şurayı kapatıyorum. Şöyle. Pencere, kapı. Bakın. Sonra burayı da kapatıyorum. Bu şekilde. Sonra arkadaşlar buraya da bir adet kapı koyuyorum. Bakın burası bu şekilde. Bu dizaynın aynısını buradaki iki adet yere de yapıyorum. Şöyle göstereyim. Yarım blok, üçgen zemin, altını kırıyorum. Burayı yükseltiyorum. Buraya geliyorum. Duvar, yarım duvar, üstüne şey, kapı, pencere, kapı, kapı. Bu kadar. Tekrar geliyorum. Yarım duvar, üçgen zemin, duvar, üstünü kapatıyorum. Pencere, kapı, kapı, yarım duvar, üçgen zemin, kapı. Bakın üç çatı hepsi birbirine eşit şekilde denk. Bunları aynı hizaya getirip bu şekilde bırakıyoruz. Görmüş olduğunuz.
Şimdi arkadaşlar
Multi-T C'si nasıl çekeceğiz? Şu bir, ikinci temelden bir, iki, üçgen, bunları kırıyorum. Kare pardon. bir, iki, üç. Bunları da kırıyorum. bir, iki, üç, bir, iki. Bu şekilde bir temel atıyorsunuz. Sonrasında şimdi ise arkadaşlar bir temel bu şekilde bir temel atıyorum. Sonrasında bakın aynen bu şekilde. Sonra buraya bir kare bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç. Bu şekilde atıyorum. Şöyle göstereyim. Evet. Sonra buraya iki adet yarım blok.
Buraya alet dolabım, pencerem, kapım. Sonra bunları kırıyorum. Sonra bunları da kırıyorum. Buraya arkadaşlar isterseniz kendi bu şekilde göstereyim multi T C'nin nasıl bağlandığını. Evet, multi T C'miz çalışıyor. Şimdi buradaki design'e geçeceğim. Şimdi arkadaşlar buraya geldiniz. Kapı, pencere, pencere, pencere. Buraları duvar olarak direkt kapatıyorum. Buraya da bir kapı. Bu birinci yerim. Multi T C'mi şöyle bağlıyorum. İsterseniz tam tersi de yapabilirsiniz. Fark etmez. Buraya geliyorum. Çatımı koyduğumda multi T C'm kırılıyor. Bu birinci multi T C'm. İkincisini, üçüncüsünü de yapalım. Şimdi buraya geldiniz. bir, iki, bu şekilde bir atıyorsunuz. Tekrar bir temel. bir, iki, üç, dört. Burada kendinize göre yer ayarlıyorsunuz. Şöyle şunu kıralım. Yarım duvar. T C'mizi atalım. Bir pencere daha. Kapı. Sonra bunları kapatalım. Bunları kırıyorsunuz arkadaşlar. Pencere, pencere, kapı, pencere, duvar, duvar, duvar. Buraya da bir kapı. Şu an dediğim gibi hiç bunları takmıyorum. İstediğiniz gibi burayı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu da diğer bir multi T C'miz bağlantısını yaptık. Şimdi üçüncüsünü yapalım. Temel, temel, bir temel, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonra şunları kırıyorum. T C'mi atıyorum. Pencere, pencere, kapı. Bunları kapattıktan sonra arkadaşlar diğer tarafla eşit şekilde aynı hizada kapılarımızı takıyorum. Pardon. Sonra burayı da kapatalım. Buradaki multi T C'mizi de bağladık. Şimdi toplam görmüş olduğunuz gibi üç adet multi T C'mizi bağladık ve hazır. Şimdi diğer etaba geçelim. Şimdi arkadaşlar buradaki ilk yerimizi ayarlıyoruz. Bu şekilde üst kata kadar bir çıkış verip üçgen, üçgen, üçgen bu şekilde yapıyorum. Aynı işlemi buraya da yapıyorum. Duvar çerçevesi, bir kademe daha yukarı, üçgen zemin, zemin. Bu işlemi her tarafa eşit şekilde ayarlıyorum. Sonrasında bakın iki tarafta eşit. Şimdi arkadaşlar burayı pencere, pencere, duvar, duvar çerçevesi. Burayı olduğu gibi kapatıyorum. Aynı işlemi buraya da yapıyorum.
Duvar çerçevesi, pencere. Sonrasında burayı olduğu gibi kapatıyorum. Buradaki çıkışıma geldim. Buradaki çıkışım arkadaşlar bu şekilde dönüyorum. Buraya bir kapı girişi, duvar, duvar, duvar. Burayı üstünü de açık bırakıyorum. Buradan üst kata da bir çıkış olacak arkadaşlar. Buraya geldiğimde ise duvar çerçevesi, duvar çerçevesi. Arkadan zaten ön taraftan değil arkadaşlar, bu taraftan. Sonrasında buraya pencere, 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 rampa ve burayı da olduğu gibi kapatıyorum. Aynı işlemleri buraya da yapıyorum. Pencere, rampa, bu şekilde yaptık. Sonrasında ha, burası kaldı pardon. Buraları da yapalım. Buraya da rampa. Görmüş olduğunuz gibi. Şu an base'imizin her tarafı eşit şekilde hazır arkadaşlar. Sonra buraları olduğu gibi kapatıyoruz.
Sonrasında
Arkadaşlar burayı da bu şekilde oval bir kısımda kapatıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Aynen bu şekilde eşit şekilde yaptık. Sonrasında burayı da bir kat çıkış yeri veriyoruz. Şuradan kapatalım. Pardon, şuradan. Üste bir çıkış. Şunu kırıyorum. Sonra diğer base'inde kullanmış olduğu ince yapılı bir yapı vardı. Şöyle kullanıyordu pardon. Şöyle arkadaşlar üçgen. Bu şekilde iki tane duvar çerçevesi. Burayı kapatalım. Şöyle kapatalım. Burayı bu şekilde kapatıp arkadaşlar üçgen çatı ile etrafını komple dönüyoruz. Aynen bu şekilde bir dizayn yaptık. Buradan tabii bir tek pardon şurayı kapatmayacaktık. Şurası şu şekilde açık kalacak arkadaşlar. Sonrasında görmüş olduğunuz gibi base'imiz hazır. Buraya geliyorum. Buradan bir, iki, üç, dört rüzgar türbini için bir yer. bir, iki, üç, dört rüzgar türbini için bir yer. bir, iki, üç, dört rüzgar türbini için bir yer. Base'imiz bu şekilde arkadaşlar. Şu an bitti. Burada yapmanız gerekecek tek şey arkadaşlar etap etap ilerlemek. Şimdi buraya geliyorum. Burayı da göstereyim. bir, pardon, iki, üç, dört, beş. Şunları kırıyorum.
Buraya arkadaşlar taret gelecek. Aynı işlemi buraya da yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bunları kırıyorum. Taret yerimi de ayarlamış oldum. Buralara geliyorum. Aynı işlemi buraya da yapıyorum. Bunları kıralım. Şöyle. Taret, taret yerimiz de hazır. Görmüş olduğunuz gibi bu sonra bitmiş hali. Şimdi burada ee, nasıl kullanacaksınız, nasıl yapacaksınız onu ben sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Kapıların falan nasıl takacaksınız ve iki üç tane küçük detay var. Şimdi arkadaşlar ilk olarak dışarıdan başlayalım. Burayı bu şekilde yaptık. Şöyle göstereyim. Üstüne bir yarım blok, üstüne bir normal. Ee, pardon. Şöyle alçak duvar. Şimdi buraya geleceğim. Burayı nasıl yapacaksınız? Burayı şöyle arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi, pardon, şurayı kapatalım. Ee, buraya şunu kırıyorum. Tekrar üçgen zemin üstüne üçgen çerçeve, üstüne üçgen zemin. Buraya bir kapı girişi, buraya bir kapı girişi. Buraya geldiğiniz zaman buradan alt kısmı rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Aynı işlemi buraya da yapıyorum. Üçgen zemin, şey üçgen çerçeve. Buraya bir yarım duvar algılamıyorsa şöyle şunu kırıyorsunuz. Kapı, kapı. Bu şekilde arkadaşlar. Sonrasında buralara e, normal kapı girişi de atabilirsiniz. Şöyle ya da garaj door da atabilirsiniz. Sizlere kalmış. Şöyle göstereyim. E, buraları tekrardan şöyle kapatıp güvenliğinizi üst safhaya çıkartabilirsiniz. Şöyle burası zaten kapalıydı. Buraları da kapatalım. Bir üst kata çıkıyorum arkadaşlar. Buraya direkt olarak şöyle pencere ve mazgallar gelecek. Onları göstereceğim. Şöyle buralara mazgal. Buraya arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi hem altı hem üstü görebilmeniz sayesinde rahat bir şekilde hareket edebilirsiniz. Buraya kapı. Buraya normal dik mazgallar arkadaşlar. Devam ediyorum. Kapı, kapı, kapı. Şuraya arkadaşlar şöyle göstereyim. Elektriği aktif edeceğim. Taret. Şöyle taretimizi koyuyoruz. Mazgallarımızı dışarıdan koyalım şöyle. Şuralara da aynı şekilde arkadaşlar. Mazgallarımız. Kapı. Pardon. Mazgal. Şuraya taretimiz gelecek. Bir alt kata iniyorum. Buraya şöyle Bu şekilde dönüyoruz. Buralara tabii ki de kapılar gelecek. Buraya arkadaşlar hızlı yatak gelecek. Kapı ya da garaj door, artık sizin için hangisi idealse. Buralarda aynı şekilde mazgal. Devam ediyorum. Mazgal. Bu şekilde dönüyoruz arkadaşlar. Buradan zaten üst kata çıkışımız olduğu için buralara da garaj door, aralara ama bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şu köşelere ise taretler şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ee, alt katta zaten dışarıdaki şuraya bir taret gelecek. Şöyle. Şuraya bir taret. Şuraya bir taret. Buraya bir taret. Bu şekilde arkadaşlar yapacaksınız. Şuraya bir rüzgar türbünü gelecek. üç adet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar base'imizde böylelikle bitirmiş bulunuyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Base gerçekten çok karışık. Ben de en detaylı şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım kafanız karışmamıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.